Çelik Kubbe'nin denizdeki neferi ASELSAN GÖKSUR'la tanışmaya hazır mısınız? Türkiye'nin Çelik Kubbe projesinin denizlerdeki önemli neferi ASELSAN GÖKSUR, Mavi Vatan'ın İHA'lar, gemi savar füzeleri, savaş uçakları ve helikopterler gibi tehditlere karşı korunmasında kritik bir rol üstlenecek. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın liderliğinde Türkiye'nin katmanlı hava savunma sistemi Çelik Kubbe'nin denizlerdeki en önemli neferi ASELSAN GÖKSUR, yakın hava savunma füze sistemi olacak. GÖKSUR, Mavi Vatan'ın silahsız insansız hava araçları, gemi savar füzeleri, savaş uçakları ve helikopterler gibi tehditlere karşı korunmasında kritik bir rol üstlenecek. ASELSAN'ın TÜBİTAK SAGE ile birlikte hava ve füze savunma alanında sahip olduğu bilgi birikimine ve ileri teknolojilerine yakın dönemde eklenecek olan GÖKSUR Yakın Hava Savunma Füze Sistemi üzerine çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. ASELSAN GÖKSUR, gemi savar füzeleri, silahlı, silahsız, insansız hava araçları, seyir füzeleri, savaş uçakları ve helikopterler gibi tehditlere karşı hava ve füze savunma görevini icra edecek. Özellikle satha yakın uçan tehditlere karşı önlem olarak geliştirilen GÖKSUR, donanmamızın savunma kabiliyetlerine güç katacak. GÖKSUR Yakın Hava Savunma Füze Sistemi üç yüz altmış derece tehdit imha yeteneği, yeni nesil ayar arayıcı başlıklı güdümlü mermi, çoklu hedef önleme kabiliyetiyle öne çıkıyor. Müstakilen veya platforma entegre çalışabilen GÖKSUR, veri bağıyla ara safha güdüm ve yüksek tek atım önleme olasılığı gibi pek çok özelliği bünyesinde barındırıyor. GÖKSUR Yakın Hava Savunma Füze Sistemi ürün ailesi kurgusunda geliştirilirken modüler tasarım yaklaşımıyla farklı konfigürasyonlara sahip çözümler sunuyor. GÖKSUR önleyici füze olarak TÜBİTAK SAGE tarafından deniz platformlarının hava savunma ihtiyaçlarına göre geliştirilen GÖKSUR I R füzesini kullanıyor. Bozdoğan hava hava füzesinin deniz platformlarına uyumlandırılması, çift yönlü veri bağı, dik atım yeteneği gibi özellikler eklenmesiyle tasarlanan GÖKSUR I R füzesinde kritik eşiklerden birisi olan rüzgar tüneli testleri TÜBİTAK SAGE altyapısı kullanılarak tamamlandı. Bu aşamanın da geçilmesiyle atışlı testlere giden yol açılmış oldu. İlerleyen süreçte atışlı test kampanyalarıyla kalifikasyon süreçleri tamamlanacak olan Göksur'un kısa sürede Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın hizmetine sunulması hedefleniyor. Peki siz GÖKSUR hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın.